Merhaba, ben Emel Kalender. Bugün bir sesli kitap okuyacağım size ama kitabın tamamını değil, sadece girişini okuyacağım. Önce biraz yazarı, biraz da kitabı tanıtan kısa bir açıklama yapayım. Christopher Dell, İngiliz bir sanat tarihçisi, yazar, Londra'da sanat tarihi eğitimi aldı. Sanat, görsel kültür, mitoloji ve okültizm gibi konularda kitaplar yazdı. Türkçe'ye çevrilmiş kitaplarına göz atalım. Okült Cadılık ve Büyü. Başyapıt budur. Ve bu bölümde söz konusu olan kitap Mitoloji. Hayali dünyalara eksiksiz rehber. Mitoloji kitabı yaklaşık 92 euro. Değer mi? Değer. Çünkü bu yalnızca bir okuma kitabı değil, adeta bir sanat eseri. Sanırım pahalı olmasının sebebi sadece ciltli olması değil, yaklaşık 400 görselle kitabın desteklenmiş olması. Kitabı alamayacak olan 1 milyon kişi için şunu söyleyebilirim. Google'da PDF olarak arattırın, hemen karşınıza çıkıyor. Ben mitoloji kitabını Archive.org adlı siteden okuyorum. Elbette bu bir reklam değil, keşke olsaydı. Aynı zamanda Archive.org ücretsiz ve yasal. Bir de dünyanın her yerindeki kütüphanelere dijital olarak erişebiliyorsunuz. Benim için bulunmaz nimet. Ben ilk başta bu kitabın sadece Yunan mitolojisine odaklandığını zannetmiştim. Ama mitleri yalnızca antik Yunan ve Roma ile sınırlamıyor. Dünyanın dört bir yanındaki efsaneleri bir araya getirerek insanın hayal gücünün izini sürüyor. Birazdan giriş bölümünü okuyacağız. İşte o zaman bütün mitleri nasıl harmanladığını anlayacaksınız. Bu bölümü okumamın nedeni de şu: mitoloji nedir? İşte bu soru benim kafamda hep vardı. Bir türlü oturmamıştı. İşte bu kitabın girişinde ben bütün sorularıma cevap buldum. Evet, başlayalım. Hikaye anlatma arzusu insanlık halinin temel bir unsuru. Çevremize anlam verme ihtiyacıyla şeylerin kökenini anlama yönündeki ihtiyaç eşleştiğinde ortaya çıkan sonuç mitolojidir. Bu saptama mitlerin asıl odağının insanoğlu olduğu anlamına gelmez. Aksine mitlerin gerçek çekiciliği dünyaları yaratan, dağlara şekil veren, yıldızları düzenleyen ve okyanusları dolduran hayat dolu, olağanüstü tanrılarda yatar. Tanrılar doğal manzarayı yarattıktan sonra içini insanlarla ve diğer hayvanlarla şenlendirmeye girişerek insanoğluna uygarlığın armağanlarını bağışlar ve dünyamızın temel doğal yasalarını ortaya koyar. Bu hikayeler evrenseldir, zaman dışıdır. Hala mitolojiye ilgimizin sürmesi bunun kanıtıdır. Her kuşak, Theseus'un Minotaur'la kavgasına ilişkin hikayelerden, Gılgamış'ın kahramanlıklarından ya da Büyük Hint destanı Mahabharata'da anlatılan olaylardan kendince hoşlanır. Thor günümüzde Hollywood filmlerinin yıldızıdır ve Kral Arthur efsanesi başlı başına bir sektör doğurmuştur.
Bu ilginin ardında yatan sebeplerden biri mitolojilerin tam da insana özgü duygularla dolup taşmasıdır. Aşk, nefret, cesaret, aptallık, kötülük ve iyilik. David Herbert Lawrence miti şöyle tarif ediyor. Amacı çok derinde yatan, ruhun ta derinlerine inen bütün bir insan tecrübesini akla uygun bir açıklama sunacak şekilde anlatma girişimi. Lawrence'ın işaret ettiği gibi mitler nadiren bir eğlence biçimidir. Düz anlatıdan daha zorunlu, daha önemlidir. İnsanlığı köklerine geri götüren unsurları barındırır. Mitolojinin önemli bir kısmı da kozmogonidir. Kozmogoni, yani evrenin nasıl oluştuğuna ilişkin bir açıklama. Söze başlangıçta diye giren eski ahit gibi çoğu mitolojide dünyanın var olmadığı bir zamanı, düzenden önceki düzensizliği tasarlar. Dağların ve nehirlerin kökenini açıklamak için yerel mitlere başvurulur. Günümüze ulaşmış en eski mitolojik metinlerden Gılgamış Destanı, yılanların niçin deri değiştirdiği ve bırakılan gömleğin niçin kokuştuğu gibi gizemli konulara dönük kavrayışlar sunar. Bütün mitlerin özünde daha yüce bir bilgiyi, belki de dünyaya nasıl ve niçin geldiğimiz gerçeğini saklayan bir doğaüstü dünya anlayışı yatar. Tanrıların özel alanı olan bu doğaüstü dünyaya insan ancak nadiren kabul edilir. Evrenin ortaya çıkmasını sağlayan ve çoğu kez insanları kendi elleriyle oluşturan bu tanrılar, dünya mitolojilerinde merkezi yer tutar. Yunan mitolojisindeki tanrıların ağız dalaşlarıyla, ufak kıskançlıklarıyla ve sakıncalı gönül ilişkileriyle kesin kes insan davranışını yansıttığı açık. Ne var ki bugün bize silik ve uzak bir rol gibi görünse de bütün diğer tanrılar gibi Yunan tanrılarının da önemli bir dinsel işlev gördüğünü unutmamak gerekir. Mit ve din arasındaki ayrım çizgisi ince olmakla birlikte göz ardı edilemez. Joseph Campbell, ömrünü karşılaştırmalı din araştırmasına vermiş Amerikalı uzman. Diyor ki, mitoloji başkasının dinine verdiğimiz addır. Mark Twain ise Kitab-ı Mukaddes'i bir fabıllar ve gelenekler yığını, sırf mitoloji diye nitelendirmiş. Mitolojinin bazı ortak mecazları yadsınamaz biçimde barındırdığı gerçeği ortada. Mecazlardan bazılarının açıklanması zor değil. Aztek, Hristiyan ve Güney Afrika San kültürlerinde kanın simgesel önemi bütün damarlarımızda kanın akmasıyla kolayca açıklanabilir. Peki Nuh tufanının Deukalyon'la ve Gılgamış'la ilişkilendirilen tufanlarla benzerliklerine ne diyeceğiz? Hepsinde ilahi varlık ya da varlıklar insanoğlunu günahkar ya da asap bozucu bulduğu için ortadan kaldırmaya karar verir.
Gökkuşağı. Antik çağda basit açıklamayı dayatmakla birlikte güçlük çıkaran dikkat çekici bir olgu. Dünyanın her yanında altın insanları büyülemiş gibi. Bakire anneden doğmaya ilişkin hikayelere sıklıkla rastlanır ve ikizlere çoğu kez özel anlam yüklenir. Kardeş çekişmesi habire karşımıza çıkar. Bu belki de bize mitlerin basbayağı kahramanlık düzeyine çıkarılmış günlük yaşam olduğunu anlatır. Nihayetinde erkek ya da kız kardeşiyle bozuşmamış kimse var mıdır? Mitolojinin siyasal ya da pragmatik değerini göz ardı etmemeliyiz. Kalevala. Kalevala mit döngüsü ilk kez 19. yüzyılda Fin milliyetçiliğine destek vermek için derlendi. Bazıları eski ahitteki Nuh'un gemisi hikayesini tamamen mitolojik bulurken diğerleri kelimesi kelimesine doğru sayar. Tıpkı dinde olduğu gibi mitolojide de tam katılık ender rastlanan bir durum. Örneğin Yunan mitolojisi insanlığın başlangıcına ilişkin birden fazla anlatıma yer verir. Olayların akış sırası her yeniden anlatışta sürekli bir yeniden yaratımla değişir. Belki 2000 yıllık bir dönemde gelişen Mezopotamya mitolojisi benzer şekilde zamanla değişkenlik gösterir. Belirli kentlerdeki belirli tanrılara öncelik verilir. Çin'de ve Japonya'da mitin ve tarihsel gerçeğin sürekli bir bulanıklıkla iç içe geçtiğini görürüz. Aslında bu ülkelerin ilk tarihçileri ikisi arasında hiç ayrım yapmamıştır. Yaşadığı neredeyse kesin imparatorlara değinilirken onlara yakıştırılan işlerden birçoğunun yapılmış olması pek akla yatkın değildir. Hristiyanlar yüzyıllar sonra kendi dinlerinin ipuçlarını pagan mitlerinde aramıştır. İskandinav mitleri açıkça Hristiyan mitinin unsurlarını barındırır. En azından Hristiyan cehenneminin İngilizce adı İskandinav tanrıçası Hel'den gelir. Mitleri belirgin, bağımsız geleneklere ayırmaya çalışmamıza karşın işin gerçeği sürekli evrim geçirerek birbirlerine karıştıklarıdır. Ya da en azından geçmişte durumun böyle olduğudur. Klasik mitolojiyle ilgili olarak elimizde geniş bir yazılı ve sanatsal kaynak zenginliği varken Mezopotamya mitolojisi ancak dağınık metinler halinde mevcut. Binlerce yıllık kadim Mısır kültüründen günümüze muazzam miktarda insan eseri ulaşmasına karşın Mısır mitolojisi hakkındaki bilgilerimiz hayli sınırlı ve bildiğimiz şeylerin büyük bölümü çok sonraki Yunan ve Roma kaynaklarına dayanır. Günümüze hemen hiçbir metnin ya da yazıtın ulaşmaması nedeniyle Kelt mitolojisi belki de en anlaşılmaz mitolojidir. Bir zamanların bu Pan-Avrupa kültürüne dair bize fikir veren yegane kaynak İrlanda ve Gal mitleri.
Peki ya günümüzün mitleri? Artık yeni mitlere yer var mı? Yoksa bilimin çok ağır bastığı bir toplumda mı yaşıyoruz? 2000 yıl sonra arkeologlar 20. yüzyılın en önemli mitinin Yıldız Savaşları olduğu sonucuna varabilir. Yıldız Savaşları'ndaki karakterler küçük heykelciklerle ölümsüzleştirilmiş ve başardıkları işler birçok kitapta ayrıntılı işlenmiştir. Dahası bu hikayelerin ipuçlarına dünya genelinde rastlanacaktır. George Lucas, Yıldız Savaşları'na etkide bulunan başlıca kaynaklardan birinin Joseph Campbell'ın Bin Suratlı Kahraman kitabı olduğunu açıkça belirtmiştir. Üstelik Yıldız Savaşları bu kitapta ele alınan ilk örneklerden birçoğuna yer verir. Doğumda ayrılan ikizler, bedel ödeme, özveri, arayış, iyi ile kötü arasındaki çatışma, saklı kentler, sırlar ve elbette kahramanın ya da kahramanların düzenli aralıklarla peşine düştüğü bir sürü canavar. Ayrıca Luke Skywalker adlı kahramanın kaderini kabullenerek sonunda babasını öldürmesi ve bir kehaneti doğrulaması açısından bilginin peyderpey ortaya çıkışı unsuru da var. İşte böyle. Christopher Dell'in Mitoloji, Hayali Dünyalara Eksiksiz Rehber kitabından seçtiğim bölümü dinlediniz. Umarım mitoloji nedir sorusu kafanızda bir cevap bulmuştur. Yeniden buluşmak dileğiyle. Efsaneler hep bizimle olsun.